Balıklar ve yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle 11-17 Kasım haftasını konuşacağız. Bunun öncesinde sizlere hemen küçük bir hatırlatma. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup beni takip edin. Her türlü görüş ve önerinizi, çekmemi istediğiniz videolar konusunda da bilgi akışı için yorumlar yazabilirsiniz. Hadi şimdi ekranıma dönelim. Evet sevgili balıklar, ekranıma döndük. Şimdi sizlerle 11-17 Kasım haftasını konuşacağız. Öncelikle 3 hafta boyunca Venüs Oğlak Burcu'nda seyahat edecek. Venüs sizin ilişki kurma, birilerinden hoşlanma, zevk alma ile anlatan bir gezegen. 11. evde olması arkadaş gruplarından daha ciddi görünen, kendi bir otoritesi, durumu olan insanlarla bir bazı yakınlaşmalar söz konusu. Sevgiyi alıp verdiğiniz alanlar arkadaş ortamındaki insanlardan olacak. Bazı gruplar içerisinde olmak sizin hoşunuza gidecek. Ekiplerle beraber olmak, birlikte sizinle aynı şeyleri düşünen insanlarla, belirli insanlarla hareket etmek ön plana çıkacak. Venüs para kazandığınız alanı, zevk aldığınız, mutlu olduğunuz alanı gösterir. Yani size özdeğer ve değer kazandırır. Dediğim gibi arkadaşlar, gruplar, ekipler, her türlü organizasyon size bunları sağlayacaktır sevgili arkadaşlar. Merkür ile Satürn arasında bir kare açı gerçekleşiyor. Merkür sizin 10. evinizde hareket ederken patronlarınız ile aranızdaki iletişimlerde bazı sürtüşmeler, beklemeler, onları beklemeniz veya onlar tarafından susturulmanız, aile büyükleri olabilir, patronlar olabilir veya mesleki anlamda ileriye yönelik düşüncelerinizde önünüzde bazı engeller, ket vurulması durumları da söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Bu hafta patronlarla uyuşmak adına da çok fazla destekleyici olmuyor. Belki iş, meslek konularında kendinizi sınırlar çizmeniz, kendinize bazı prensipler edinmeniz, kendi kendinize kurallar koymanız veya toplum önünde görünürlüğünüzle de alakalı bazı kendinize sınırlar çekmeniz de söz konusu olabilir. Eğer dışarıya karşı kendinizi çok dominant ifade ediyorsanız belki de bu dominantlığınızı birazcık da baskılamanız gereken bir dönem olabilir sevgili balıklar. Venüs ile Ay düğümleri arasında bir kare açı gerçekleşiyor. Bu kare açı Harekete ilişkiler konusunda zaten Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesinden bahsetmiştik. Bu da az önce bahsettiğim o arkadaş gruplarındaki kişilerle ilişkilerinizde hemen bir şeylerin ortaya çıkamayabilecek olduğunu, belki de anda kalmanız gerektiğini işaret etmekte. Yani Kuzey Ay düğümü, yani ne geçmişi kapatabiliyorsunuz ne geleceğe gidebiliyorsunuz gibi bir durum. Yani belki de bir şeyleri akışına bırakmak çok daha yerinde olacaktır. Çünkü Kuzey Ay düğüm geleceğe yönelirken Güney Ay düğüm geçmişe doğru çeker. Gelecek ve geçmiş arasında bir ayırdımda olacaksınız. Aslında sizi ilişkiler konusunda anda kalma konusunda size bir gökyüzünün mesajı var. Satürn'ün direkt harekete geçmesi belki de haftanın en dikkat çekici göstergelerinden bir tanesi. Çünkü Satürn kişisel disiplinle, özellikle çünkü birinci evinizde kişisel disiplinle, otokontrolle, planlı ve programlı olmayla, istikrarla alakalı bir gezegen. Bir süredir, uzun bir süredir retrodaydı. Şimdi direkt harekete geçecek. Artık kendinizi yapılandırma, daha planlı, programlı, organize bir şekilde hareket etme, daha disiplinli, hedefe yönelik davranma konusunda sizlere mesaj vermekte. Yani kendinizi yapılandırabilir. Özellikle şimdi birazdan göreceğiz. Mars'ın da Kuzey Ay düğümünden üçgen açı alıyor. Yani sağlık ve güzelleşme, kendinizi daha iyi ifade etme konularına gösteriyor. Belki hizmet alıp verebilecek olduğunuz bazı alanlar olabilir. Gündelik rutinlerinizi size bir hareketlilik ediyor. Yani o gündelik hem aktiviteleriniz, iş hayatınızda hem de yaşam alanlarınızda bir aktif bir girişkenlik yaptığınız, efor harcadığınız durumlar oluşabilir. Sağlık için bazı adımlar atabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tabii Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Boğa burcu olduğu için yeme içmeyle de çok alakalı bir burçtur. Maddiyatla alakalıdır. Kardeşleriniz de sizin de bu üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Kardeşlerinizle olan iletişim dünyanızda, çevrenizde, gidip geldiğiniz konularda, gidip geldiğiniz yerlerde, konuştuğunuz konularda bazı beklenmedik sıra dışı durumlar oluşabiliyor. Belki de rutin dışına çıkmanız, zihinsel olarak rutin dışına çıkmanız, zihninizi değiştirmenizle alakalı bir mesaj veriyor bu dolunay sizlere. Çünkü Uranüs burada beklenmedik durumları yaratır. Aniden ortaya çıkan şeyleri gösterir. Ayın da burada olması belki de Zihinsel konularda, eğitim, öğretim alanlarında böyle kendi güvenliğini sağlayabilecek olan adımlar atmanız konusunda sizlere bir yol gösterici olabilir. Güneşin zaten buradan Uranüs'te de karşıt açı yapması sizin yüksek eğitim konularında hayata olan bakış açınızda değiştirmeniz gereken şeyleri işaret ediyor. Belki de nasıl denir, yabancılar, eğer bir süredir birilerini mahkemeye verdiyseniz bunlardan vazgeçme veya bunlarla alakalı bir yön değişikliği, alternatif durumların oluşması gibi de bir durum söz konusu. Hayata bakış açınızda değişim ve dönüşümlere gebe olduğunuz bir hafta aslında. Çünkü Uranüs buradan sizin istek ve niyetlerinizi değiştirmeye yönelik aslında bir adım atmanıza yardımcı olacaktır. Tabii bu siz zorlayan ama sonuç itibariyle neticede olumlu bazı sonuçlar alabilirsiniz. Çünkü Güneş Akrep Burcu'nda ve Mars Akrep Burcu'nun yöneticisi olarak ay düğümleriyle olumlu bir açı yapıyor. Yani aslında siz bu 3. 6. ve 9. evlerde oluşan bu göstergelerle birlikte ne olacak sevgili arkadaşlar? Siz doğru davranmaya, hayatınızda bir şeyleri değiştirme hem açık olacaksınız. Hayat görüşünüzü, perspektifinizi, inanışlarınızı, anlam dünyanızdaki bazı değişimler söz konusu. Belki de artık bir şeyler bildiğiniz gibi değil de yeni bir şeylere açıklık kapıları aralamanız gerektiğini hissedebilirsiniz. Çünkü Akrep Burcu da, pardon, Balık burcusunuz, bir şeylere kapılıp gitmek yerine o en başta bahsettiğim Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümünün Venüs'e yapmış olduğu açıyla ne yapacaksınız? Bir şeyleri yoluna koyma, yoluna bırakma, akışına bırakmayı buradan gösterebilir sevgili arkadaşlar. Benim sizlere söyleyecek, aktarabilecek olduklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.